Herkese selamlar, saygılar. OZR Projects YouTube emlak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kocaeli Yuvam mevkiinden seslenmekteyiz. Buradaki en meşhur kompleksten kiralık dairemizi tanıtacağız. Şu anda Haldız İnşaat'ın yapmış olduğu Yıldız evlerindeyiz. Kiralık söz konusu gayrimenkulümüz 2+1 112 metrekarelik bir daire. Şu anda biz 7B bloğun 4. katında 22 nolu daireyi incelemekteyiz. Buyurun gelin hep beraber turumuza başlayalım. Evet, girdiğimizde 2+1 bir daireye nazaran oldukça geniş ve ferah bir hol bizi karşılamakta. Hemen sol tarafımızda giysi dolabı, geniş büyük bir giysi dolabı konuşlandırılmış durumda. Işıklandırma sistemine bakınca klasik ve led aydınlatma sistemiyle desteklenmiş. Onun haricinde yangın alarmı da daire içlerine tatbik edilmiş durumda. Evet, sağ tarafa doğru döndüğümde oldukça geniş bir salon kullanım alanı bizleri karşılamakta. Kiralık dairemiz son derece temiz bir durumda ve gene aydınlatma salonda spot, klasik ve led aydınlatmayla beraber desteklenmiştir. Onun haricinde görüyorsunuz salonumuzda klima da var. Hemen salon tarafından devam ettiğimizde bir balkonumuz var. Şöyle göstereyim. Balkonumuz cam mekanla kapatılmış durumda. Burada bu da iç kullanım alanını arttırmış diyebilirim. Dairemizin önü son derece ferah. Panoramik bir manzaramız var diyebilirim. Şu anda hava puslu. Yani puslu ama dairemizde deniz manzarası da mevcut diyebilirim. Deniz şehir manzaralı bir daire. En öndeki dairelerdendir. En öndeki bloklardandır daha doğrusu. Devam edelim bakalım şuradan geçiş yapabilecek miyiz? Evet, hemen balkondan mutfağa geçmiş durumdayım. Mutfağımız da gene oldukça güzel kullanışlı. Yani 2+1 bir daireye göre oldukça geniş bir mutfak diyebilirim. Çimstone malzeme tatbik edilmiş. Çimstone malzeme akrilik. Evet, bu malzemeye bakıyorum. Evet, akrilik dolap kapakları var. Gene mutfakta da klasik aydınlatma, spot aydınlatma ve led aydınlatmamız da mevcut. Dairemizin ısıtması merkezi doğalgaz. Burada alarmı görüyorsunuz.
Buzdolabımızı bir de şu açıdan çekelim. Daire ışık alan bir daire. Güzel geniş camlar tatbik edilmiş durumda ve izolasyonu da iyi. Şunu da söyleyeyim, daire yapılı bir daire. Bakın çektim, sineklik. Her bölmede, her camda sineklik tatbik edilmiş durumda. Bu da bir avantaj. Güzel çalışıyor. Devam ediyoruz. Burada diyafonumuz. Hemen burada bir odamız var. Yine bu odamızda klasik aydınlatma ile beraber spot aydınlatmayla desteklenmiş. Yine burada da geniş camlarımız var. Dairemizin her odası manzaralı diyebilirim. Bakın. Şöyle tekrar çekeyim. Evet ve devam ettim. Dairemizin ortak kullanım banyosu. Evet. Devam ettiğimizde ebeveyn yatak odamıza geldik. Yine bu odamızda manzaralı. Şu şekilde göstereyim. Evet, bu odamızda hoş bir detay daha mevcut. Banyolu bir odamız. Ebeveyn banyomuz. Sitede zaten sosyal donatılar olarak oldukça zengin fitness var. Yani spor salonu hemen yan tarafta alışverişinizi rahatlıkla yapabileceğiniz market alanları da mevcut. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Videolarımı izleyip like atarsanız nacizane sevinirim. Kocaeli ve etrafındaki avantajlı gayrimenkul fırsatlarından da haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.